Halılarınızı evden ücretsiz teslim alıp profesyonel bir şekilde hijyenik ortamda yıkayıp kurutma işleminden sonra ücretsiz bir şekilde adresinize teslim ediyoruz. Hemen şimdi arayın. sıfır üç yüz altmış dört iki yüz yirmi iki sıfır yedi yüz yetmiş yedi. Çorum'un ilk ve tek halı yıkama fabrikası. Fabrika Halı Yıkama.
Çorum'da bir otoparkta bir kişinin hayatını kaybettiği, iki kişinin de yakalandığı cinayetle ilgili gözaltına alınan biri kadın dört kişi tutuklandı. yirmi üç Temmuz'da meydana gelen olayda iddialara göre Yavrutuna Mahallesi'nde bir otoparkta Yaşar Ç, Murat Ö ve Recep A otoparkta oturdukları sırada Mustafa A, Muhammed A K ve Kadir S arasında tartışma çıkmış, tartışmanın büyümesi üzerine Mustafa A tabanca, diğer iki zanlı ise tüfekle karşı tarafa ateş etmişti. Olayın ardından ağır yaralanan Yaşar Ç. Kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmişti. Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri cinayetin ardından Mustafa A, Muhammed A K, Kadir S ile Sevda A'yı gözaltına aldı. Haklarında düzenlenen soruşturma dosyası ile adli makamlara sevk edilen zanlılar mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.